Peki e, ortada bir de bir gerçek var. Türkiye'de bütün sistemler Erdoğan'a göre konuşuluyor. Yani olumlu da olumsuz da, başkanlıkta, parlamenter sistemde en azından Erdoğan'a e, kurmuş olduğu sistemin eleştirisi üzerinden yükseliyor. Bugün iktidarın bu tartışmayı hatta Sabah gazetesinde başkan, Cumhurbaşkanlığı sisteminin güncellenmesi diye ifade edilmesi, yani bir anlamda iktidarın da kabul etmesi Erdoğan'ın sıkışmışlığı yüzünden mi?
Evet. Kesinlikle. Yani şimdi bu aşağıya doğru gidiş Cumhurbaşkanlığı sistemi olmasaydı daha iyi olabilirdi. Yani A K P artık hani parlamenter sistemde de e, zayıflayabilirdi. Ama şu anda A K P'deki erime aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı sisteminin sorgulanmasına neden oluyor. Kaçınılmaz olarak. E, bunun farkındalar. Belki de son bir kurtuluş projesi olarak e, hani sistemi revize edelim diye bir e, şey yapabilirler. Ama şimdi orada da bir takım kısıtlar var. Çünkü seçimlere yaklaşıldıkça e, mesela hala daha şey seçim sistemine ilişkin değişikliği yapamadılar. Yani yıl sonuna kadar yetiştirmek gerekiyor falan e, diyorlardı. E, daha ortada o yok. Daha kapsamlı bir değişikliği nasıl seçimden önce yapacaklar? Belki bunu seçimleri işte ertelemeye dönük bir manevra falan mı olur, onu, onu, onu bilemiyorum ama e, çok zor artık bu kadar sıkıştırılmış bir şey. Bir de herkes iki bin yirmi ikide bir şey bekliyor. Yani bu konuda çok fazla beklenti yaratıldı.